Birilerinden halen daha ebabil kuşu beklersek, ebabil kuşları gelecek de onların kafasına taş yağdıracağı beklersek veya birilerinin beklediği gibi Mehdi beklersek, birilerinin beklediği gibi İsa Aleyhisselam gelecek de bizi kurtaracak diye beklersek, bu gelen ebabiller, bu gelecek olan Mehdiler, bu gelecek olan peygamberler, İsa Aleyhisselam gelecek diyorlar ya, gelecek olanlar ilk önce bizim suratımıza tükürürler bizim. Onları bekleyen bizim suratımıza tükürürler. Derler ki, behey Müslümanlar, İstanbul'un yarısı nüfusa sahip olan bir İsrail ile İstanbul'un yarısı nüfusuna sahip olan bir şerefsiz milletle 1,5 milyar İslam alemi olduğunu iddia eden siz Müslümanlar nasıl baş edemediniz, mücadele edemediniz de yattığınız yerden bizi beklediniz. Yıllarca bizi beklediniz. Asırlarca bizi beklediniz. Asırlarca bu zulümler hep payidar ve devam ettiler, tekrar ettiler. Bunun hesabını bizden sorarlar. Müslüman olduğunu iddia eden bizlerden sorarlar. Onun için öyle Müslümanım ben demekle bir kenara çekilmek yok bu davada. Bu davada birileri eğer ki canını ortaya koymuşsa, eğer bu davanın bir köşesinde birileri ölüyorsa, diğer köşesinde birileri rahat rahat yatağında yatmayacak. Eğer bu davanın bir köşesinde, bir kenarında birileri ölüm korkusuyla yaşıyorsa yahut cihat şuuruyla yaşıyorsa, bunu özümsemiş, benimsemişse, diğer tarafında, diğer köşesindeki insanlar iftar sofrasına oturdukları zaman Ramazan'ın manevi atmosferi içerisinde kusursuz bir sofraya oturdukları zaman rahat rahat iftar etmeyecekler, edemeyecekler. Bunun sıkıntısını yaşayacaklar. Bu sıkıntıyı yaşamazlarsa umurlarında olmaz. Bu sıkıntıyı göz ardı ederlerse onlar kendilerini çok iyi Müslüman zannederler.